Merhaba sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı Kayseri'de kaldığı yerden devam ediyor. Yanımda Eren Bey var. Kendileri bu bölgede mobilya alanında faaliyet gösteriyorlar. Hoş geldiniz Eren Bey.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
22 yaşındayım. Doğma büyüme Kayseriliyim.
Peki kaç yıldır bu sektördesiniz Eren Bey?
Yaklaşık 9-10 yıl oldu. Yani benim babamdan gelen bir meslek. Babam Argeci, Ankara mobilyacısı normalde. Ben de bu işi yapıyordum. Bu dükkan açalı da yaklaşık 2-3 yıl falan oldu. Baba mesleği olduğu için biraz daha biz mobilya sektörüne yöneldik. Organize'de böyle fason veya tamir, yenileme, sıfır imalat, sandalye, baza, başlık, modüler mobilya hariç her türlü mobilya işini yapıyoruz.
Peki buradaki ürün gruplarınızdan bize detaylı bilgi verebilir misiniz? Burada ne tarz mobilyalar yapıyoruz?
Ne tarz mobilyalar? Klasik, avantgard, koltuk takımları, kanepe, sandalye. Yani her türlü koltuk çıkıyor hemen hemen.
Sevgili izleyenler, bizler çok keyifli bir röportajın sonuna geldik. Bu keyifli röportaj için Eren Bey ve arkasındaki kadrosuna çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Kayseri durağında görüşmek dileğiyle.